Evet, hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Ben de hocam, bugün kanalın ikinci kutu açım videosuyla karşınızdayım. İlk videoya gösterdiğiniz ilgi için teşekkürler. İki günde otuz beş izlendi, bunu beklemiyordum gerçekten. Ben de hemen iki gün, ikinci video olarak yedi yüz liralık bir alışveriş yaptım. Şimdi size onları göstereceğim. Çizgi roman var, manga var, filament var, figür var. Her şey var içinde. Önce kutumuzun içinden yavaşça çıkarmaya başlayalım. İlk ürünümüz Avengers Eve Dönmek Yok çizgi romanı. Gene hepsini Amazon'dan aldım bu arada. Şöyle bir göstereyim. Bayağı da bir kalın kitap aslında. Fiyat olarak yanlış hatırlamıyorsam altmış beş lira gibi fiyata sahip kendisi. Şöyle çizimini vesaire gösterecek olursak şu şekilde, şu şekilde, şu şekilde bayağı kalın ve güzel bir çizgi roman. Zarar var mı diye hemen kontrol edelim. Şurada ufak bir sanki zarar var. Netleştirdi kamera. Görüyorsunuz şurada ufak zararlarımız var. Kapak kısmından. Çok da önemli detaylar değil. Kendisi böyle bir çizgi roman. Bunu şimdi buraya atalım. Ee, ikinci çizgi romanımız The Witcher'dan Tilki Çocuklar. Ee, Witcher serisine başlamak istiyordum açıkçası, oyun serisine. Ama oyuna girmeden önce çizime göstereyim. Oyuna girmeden önce kitapları okumamı söylendi birkaç arkadaş tarafından. Kitapları oku dendi önce. Hikaye anlamazsın dendi. Kitap olarak ben ilk iki kitabı aldığımı sandım. Lakin çizgi roman versiyonlarını almışım onların. Ee, şu şekilde bunda kırk lira gibi fiyatı vardı. Ee, şurada görüyorsunuz çok ufak zarar var. Hiç önemli değil. Ee, netleştirir misin kamera? Elimi netleştirmeyi tercih ediyor neyse şu an. Neyse. Anladın işte. Witcher Tilki Çocuklar da bu şekilde. Ee, bir diğer çizgi romanımız geldi. Çizgi roman ağırlıklı yaptık bu alışverişimizi. Ee, All New All Different Avengers'ımızı aldık. Bunun fiyatını e, otuz altı lira olması lazım. Gerçekten hatırlamıyorum ama otuz altı olması lazım. Şu çizimini göstermek olursak içinde de bir hata yok. Çizimde de görülür zaten. Bu da böyle zarar o kısmında yok bak, bu perfect gelmiş. Hiçbir zarar yok bunda. Bunu da buraya atıyoruz, tamam. İlk paketimiz bitti. Hemen ikinci paketimizi açayım ben yan tarafta. Bir adet daha çizgi romanımız geldi. Son zamanlarda Assassin's Creed Valhalla oynuyorum ve şöyle bir dev çizgi roman olması lazım. Bu bilmiyorum ne olduğunu gerçekten. Gör, kameraya sığmıyor bile. Compolar'ı aldım Assassin's Creed. Çizgi romanmış. Abo, kaliteliymiş ha. Vallahi şöyle göstermek gerekirse gerçekten. Fiyatı da yirmi liraydı. Şöyle göstereyim çizmeye de. Bayağı kaliteli. Gördüğünüz gibi gerçekten sevdim bunu. Koleksiyonumun değerli parçalarından olacaktır. Peki. Bunu da koyduk. Bir diğer çizgi romanımız bu sefer pakette gelmiş. What If Wolverine. Ee, hemen şunu da açalım.
What If serisinden Wolverine'i aldım. Fiyatı otuz altı lira bunda. Çok küçük bunlar, çok kısa. Ama tatlı çizgi romanlar oluyordu What If serisi, biliyorsunuz zaten. Ee, herhangi bir zarar yok, gösterecek bir şey yok bunda küçük olduğu için. Ve şöyle arkasında ve önde göstereyim. Ee, bir diğer çizgi romanımız, şimdi ben hemen şu tarafa alayım. What If Planet Hulk. Ee, açalım şunu da. What If serisinden Planet Hulk'ı aldım. Bir What If daha. Bu da otuz altı liraydı, fiyatı aynı. Şöyle göstereyim. Böyle. Hasar var mı? Bir arkasına falan bakalım. Arkası şu şekilde. Hasar çok çok ufak bir şey var. Kamera netler mi? Netler misin? Hiç sanmıyorum. Neyse. Ee, ve bu şekilde. Pekala, şimdi büyük bir ürünümüz geliyor. Filament üç D kalem için. Şöyle üç D kaleme merak sardım son zamanlarda. Onun için ee, inşallah kalem oluyordur bu arada, inşallah. Ee, bir yetmiş beş milimetre kalınlığında gümüş renk filament aldım bir kilo. Ee, hemen bunu şöyle açalım. İnşallah oluyordur diye düşünüyorum. Bu işlerde yeniyim. Daha yeni aldım kalemi. Şu kutuyu bir öncelikle şu tarafa alalım. Gördüğünüz gibi bu şekilde gümüş gri filament, fiyatı yüz seksen liraydı. yüz doksan lira mı öyle civarda bir şeydi. Ee, hiç jelatini açmıyorum şu an. Uzun sürer gerçekten. Eğer uzun süre deneyimimi şey yapmak istiyorsanız, deneyimimi paylaşmamı istiyorsanız bunu yorumlarda belirtebilirsiniz ve son kutumuza geçiyoruz artık. Şöyle ben yandan onu da açayım. Evet, figürleri son sakladım. İki tane figürümüz var. Ee, Gantz aldım. Gantz'ın birden üçe kadar aldım yanlış hatırlamıyorsam. Bu ikincisi. Gantz da bayağı merak ettiğim bir manga serisi açıkçası. Şimdi e, alışveriş yapıyorken almak da bahane oldu zaten. Bahanesi oldum. Şöyle nasıl bir seri olduğunu gerçekten bilmiyorum. <laughs> Gerçekten. Sadece e, kapak tasarımı aşırı aşırı derecede hoşuma gitti. Aldım o yüzden. Herhangi bir zarar yok zaten. Çizmeye de tekrardan göstereyim şu şekilde. Fena değil. Ee, şurada bir zarar yok. Burada bir zarar yok. Gantz ikide bu şekilde. Bir sonraki çizgi romanımız Witcher e, Camlar Konağı. Bu da tekrardan çizgi roman. Ben bunu kitap diye aldım. Maalesef çizgi roman çıktı. Açıklamayı okumamıştım. Ee, kitap hatta çizgi romanın varlığından bile haber değildim. Çizimleri gösterdim. Kapağı, arka kapağı bu şekilde. Bunun da fiyatı. Ee, Gantz'ların fiyatını söylemedim. Gantz'lar yirmi lira tanesi. yirmiden aldım. Ee, Camlar Konağı'nda kırk liradan aldım. Ee, hemen buraya geçelim. Gantz bir. Arka kapağı bu şekilde.
Çizilmedi. Bu şekilde ufak spoiler yiyebilirsiniz. Çok da çaktırmayın. Birinci, ikinci şeyden spoiler yerseniz ne olur? İlk sahneler barındırıyormuş bayağı. Bu şekilde Gantz bir. Ee, bir diğer e, çizgi roman değil, kitap daha doğrusu. Edgar Allan Poe'nun Kulübe Sarkaç. Edgar Allan Poe bayağı severim yazar olarak kendisini. O içinde ayraç da var. Güzel, mutlu oldum. Ayraç koleksiyonum var. Ayracı da şöyle göstereyim. Onun içine gider. Ee, Edgar Allan Poe zaten bende dört adet kitabı var. Bunu bulamamıştım bir türlü. Fuarda almışım özellikle. Bulamadım, bir türlü bulamadım. Ee, Kulübe Sarkacı. O yüzden Amazon'dan almaya karar verdim. on lira gibi fiyatı vardı zaten. Böylece sanırım tüm kitapları topladım. Edgar Allan Poe'nun arkasına on beş yazması takımı indirimli on lira şu anda. Son kitabımız Gantz üç. Üçüncü serisini aldım. Arka kapak bu şekilde. Zarar. Şöyle göstereyim. Yok yok. Muhteşem geldi. Zararlar bulunmamakta. Gösteriyorum. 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 Ve bir şey yok. Çizime de göstereyim. Zarar yok. Bu şekilde. Bunun da fiyatı yirmi lira tekrardan. Ve son iki ürünümüze geldik. İki tane Baby Yoda Grog figürü. Bu da seksen altı lira gibi cazip bir fiyata aldım gerçekten. E, muhteşem tatlılar. E, random figür geliyor. İki tane aldım o yüzden. Bilgisayarın monitörün sağ ve sol tarafına. Şimdi bunu nasıl açacağını gerçekten bilmiyorum. İnşallah yırtmadan açabiliriz kabını. He, altına açılıyormuş. Pek fazla figür almadığım için bilmiyorum. Video boyunca hiçbir işe yaramayan bıçağımı kullanma vaktim gelmiş. Çıkar mısın lütfen Grog? Rica ediyorum. Grog. Hadi. Evet, sağ ve sol tarafından bant var diye kontrol ediyorum. Okey, çıktı. Şöyle hadi. Rica ediyorum. Hadi, videonun açması en uzun şey bu oldu. İnanılmaz. Filamentte bu kadar acı çekmemiştik. Grog hadi. Canım benim. Okey. Grog mu bu arada bunun adı? Bu şekilde. Bunu bir de açıp göstermem lazım tabii ki size benim. Şöyle tatlı bir figürümüz var. Kamerada netler misin lütfen, rica ediyorum. Bu önemli bir konu. Bu şekilde çizimleri vesaire çizgileri gayet güzel, hatasız. Boyaması da o şekilde. Seksen altı lira gibi fiyatı var. Muhteşem bence. Ee, çok güzel yani. Pekala, ilk Grog figürümüz buydu. Şöyle bir sol tarafa atalım ve ikinci son ürünümüz, ikinci Grog figürümde bu da benim hmm, daha favorim olan Bounty Collection'dan tekrardan seksen altı lira bunda fiyatı. Ee, daha tatlı bir Grog hemen. Gene videoda ikinci işe yarayan, ikinci kere işe yarayan bıçağımızı kullanalım. Ve tekrardan acı bir şekilde açma sahnesine başlayalım. Daha kısa sürdü. Tecrübe.
Ah. Ve aa, bunun altında bir de şey varmış, altlık varmış. Bu da böyle tatlı bir şey gerçekten. Bayağı hoş. Piu. Bu bilgisayarın e, sağ yanına, diğerini de sol yanına koyacağım. Çok tatlılar gerçekten be. Netleştirir misin Baby Grogu? Tamamdır. Ee, o zaman ben şunları bir hemen şu kutunun içine bir atayım. Videonun kapanışını oluşturalım. Daha fazla böyle alışveriş yapmamı istiyorsanız beğenebilirsiniz bu arada. Ee, kanala abone olun. Beğenin, yorumlara yazın. Daha fazla böyle alışveriş yapacağız. Pek toplayamadım kitapları ama çaktım. Şöyle. Hadi, okey. Evet, videomuzun da sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize bakın. Hoşça kalın.